Peki yemekleriniz neler var? En iyi yemekleriniz? Yani hepsi mutlaka lezzetlidir de.
Şimdi efendim bizim yemeklerimizin içinde Kütahya usulü bir saç kavurma deriz biz. Saç kavurma lafı Türkiye genelinde her tarafta yaygındır ama bizimki daha değişiktir.
Peki bu saçta mı kavuruyor? Kavurmuyorsunuz saç.
Kavurmuyoruz. Biz bunu ismi öyle tencerede pişiriyoruz.
Ama ismi öyle. Sulu kavurma.
Fırında pişiriyoruz. Sulu kavurma bu. Banak tabir ettiğimiz bir yemek yani ekmeğe banmak.
Peki onu bir, bir bana bir ipucu verir misiniz? Nasıl yapıyorsunuz?
Tabii veririm efendim. Kuzu etinden de oluyor, süt dana etinden de oluyor. Biz bugün kuzu etinden yaptık. Kuzu etini kuşbaşı olarak doğruyoruz. Doğradıktan sonra sıvı yağla birlikte tencereye atıp kavurma işlemine başlıyoruz. Etin kavurma randımanına geldiği vakit soğanını atıyoruz, tuzunu atıyoruz ve iyice kavurduktan sonra suyunu verip kaynamaya bırakıyoruz. Etler pişmesine yakın
Yani o pişmeyi nasıl anlıyoruz? Suyunu çekince mi oluyor?
kavurma işlemi etin suyu çektikten sonra, cazırdımaya başladıktan sonra oluyor. Ondan sonra biz su ilave ediyoruz, kaynamaya bırakıyoruz. Kaynarken et hafif ateşte pişecek. Biberini atıyoruz pişmesine yakın. Onunla da bir işi oluyor. Sonra en son domatesini atıyoruz. Tam pişme kıvamına geldikten sonra tencereden alıp tepsiye döküyoruz ve fırınlıyoruz bu yemeği.
Niye fırına koyuyorsunuz?
Fırın yemeğin demlenmesi demektir. Keyfi demektir.
Yani lezzetine lezzet katıyor.
Yani
Peki bu yani soluk soluğa birden masaya gelmiyor.
hayır gelmez.
Orada nefesleniyor, evet nefesleniyor.
Aşamalar var. Aşamalar var.
Nefesleniyor orada.
Nasıl bir toprağa bir ürün ekildikten sonra nasıl acı aşamalar varsa bir üzümün Eylül'ün sonuna kadar her şeyi Ağustos'un sıcağını görecek. Baharı görecek, soğuğu görecek, yinecek. Yani yemekteki olay da aynı.
Evet. Bütün yemeklerinizi fırınlıyor musunuz?
Hepsini çorba hariç bütün yemeklerimizi fırınlarız. Pilav hariç fırınlarız.
Fırınlıyorsunuz.